Hepsi farklı hayallerle büyüdüler. Hepsinin farklı hayatları, aileleri, istekleri vardı. Bambaşka şeyler yaşadılar. Ama hepsinin hayatını değiştiren tek bir kelimeydi. Şizofreni. Her yeni gün hepimiz için mücadelelerle dolu. Birbirimizi fark etmeden, yan yana ama birer yabancı olarak yaşadığımız günlerin ortasında onları çoğu zaman görmezden gelsek bile aramızdalar. Peki ama kim bu onlar? Mesut Demirdoğan 20 senedir şizofreni tedavisi görüyor. Şizofreni Dostları Derneği'nin eski başkanı ve halen yönetim kurulu üyesi. Şizofreni hastalarının toplum içinde varlıklarını kabul ettirme mücadelesinin bir parçası olarak aktif görev yapıyor. Yasemin Şenyurt 27 yaşında. Bundan 7 yıl önce ODTÜ Felsefe Bölümü son sınıf öğrencisiyken şizofreni hayatına girdi. Şafak Ünsal 21 yaşında şizofreniyle tanıştı. Hastalığı nedeniyle İstanbul Üniversitesi Felsefe Bölümünü yarıda bırakmak zorunda kaldı.
İnsanlar rastlantısal davranıyorlar, karma karışık, karma karışık geliyor. İnsanlar düzenli değil gibi geliyor. Sanki bir savaştan kurtulmak istiyorlar, bir bomba patlamış gibi. Ne kadar kötü ya, belki düzelirim ya, bilmiyorum. Nasıl olabilirdi mesela en iyisi?
Orhan Üsküner 50 yaşında. Eski konfeksiyon işçisi, sigortacı ve sahaf. 20 yıldır şizofreni tedavisi görüyor. Şimdi emekli ve 78 yaşındaki annesinin bakımını üstlenmiş. Onlar kardeşimiz, onlar komşumuz, onlar arkadaşımız. Onlar görmezden geldiklerimiz. Türkiye'de yaklaşık 350 bin şizofreni hastası yaşıyor. Her 100 kişiden biri bu hastalığa yakalanma riski altında.
Peki biz şizofreni hakkında ne biliyoruz?
Şizofreni bir hastalıktır. Unutkanlık yapar diye biliyorum.
Bilmiyorum.
Şizofren eli ayağı böyle sağlanan bir hastalık, yaşlarda oluyor bildiğim kadarıyla.
Kendisi dışında farklı bir karakter yaratıp onun hayatında yaşadığını düşünmesi.
Sinirsel bir hastalık.
Deli miydi bilmiyorum ki.
Şizofreni öncelikle duygu, düşünce ve davranışları etkileyen bir beyin hastalığı.
Şizo, bölünme, yarılma demek. Freni de akıl demektir. Yani şizofreni akıl bölünmesi, akıl yarılması anlamına gelir.
Neden ortaya çıktığına dair aslında 100 yıldır yaklaşık bilim çevresi bunun araştırması içinde. Dolayısıyla pek çok sonuç ortaya çıkmasına rağmen aslında tam nedeni bilinmiyor.
Biyolojik olarak kişinin hastalığa şu ya da bu biçimde bir yatkınlığı olmak gerekir. Ki kalıtım bunlardan bir tanesi olabilir.
Genetik bir yapının olduğu yerde çok belirgin bir stresle karşılaştığı zaman hastalığın ortaya çıkma olasılığı son derece artıyor.
Beyindeki devrelerin diyeyim, beyni bir telefon şebekesine veya bilgisayara benzetirsek bu devrelerdeki kopukluklar veya bazı devrelerin fazla, bazı devrelerin beklenenden az çalışmasının getirdiği faktörler şizofrenin belirtilerine yol açabiliyor.
Özellikle bu beyin bölgesinde dopamin dediğimiz bir maddenin de aktif hale gelmesiyle şizofrenide gördüğümüz belirtilerin çoğu ortaya çıkmakta.
Hastalığın alevlenme ve yatışma dönemlerinde farklı belirtiler var. Alevlenme dönemlerinde daha çok düşünce ve algı bozuklukları ön planda. Yani kişi çevresindeki gerçeği farklı değerlendirmeye başladığı için işte çevrenin kendisine düşman olduğu, takip edildiği, zarar göreceği gibi endişelere kapılabiliyor.
İnsanın zihni, tabiri uygunsa oyunlar oynayabilir. Nasıl oyun oynayabilir?
Gerçekle bağdaşmayan, gerçek dışı bir takım düşünceler hastalar düşünmeye başlıyorlar. Örneğin çevreyi farklı algılamaya başlıyorlar.
Veya ortada bir uyaran yokken, yani bir ses ya da görüntü yokken bunları varmış gibi algılayabiliyor ki bunlar kişiyi çok rahatsız ediyor.
Sesler duyabiliyorlar, kendilerini küfreden, kendilerini eleştiren, suçlayan ya da bir takım görüntüler görebiliyorlar. Bu görüntüler görmeleri, sesler duymaları hastalar için çok korkutucu.
Diyelim televizyon izliyor, işte spiker her zamanki haberlerini veriyor. Ama o sırada şizofreni hastası olan birey işte spikerin kendi hakkında konuştuğunu iddia edebilir. Onun kendisiyle ilgili bir takım sözcükler aracılığıyla ona mesaj gönderdiğini iddia edebilir.
Daha farklı belirtiler de görebiliyoruz. Örneğin hasta hiç konuşmamaya başlıyor. Siz hastaya bir soru sorduğunuz zaman çok az kısa yanıt geliyor. Sanki hastanın düşüncesi kaybolmuş gibi, sığlaşmış gibi.
Hepimizin başına gelebilecek pek tabii bir hastalıktır ama genel olarak istatistikler bunun %1 oranında olacağını söyler. Bununla birlikte kimin ne zaman, nerede, nasıl böyle bir hastalığa yakalanıp yakalanmayacağı, piyangonun kime çıkıp çıkmayacağı hiç belli olmaz.
Her şey tüm olağanlığı içinde akıp giderken bir gün şizofreni kapınızı çalabilir. Geldiğinde sizi sevdiklerinizden koparıp kendi içinizde kaybolacağınız bir uzak ülkeye savurabilir. Yasemin için de böyle oldu. 20 yaşındayken davetsiz konuk hayatının içine dalıverdi.
Yasemin dünyaya gelmiş sayılı güzel insanlardan biridir. Kızım diye söylemiyorum. Hayatı seven, insanları seven, duygusal, çok güzel bir insandır Yasemin. Yasemin'i anlatmak için kelimeler bana yetersiz geliyor. Mutlu bir çocukluk geçirdi. Büyük bir sorun yaşamadık. Ne olduysa hastalıktan sonra başladı.
Ben karışık bir döneme girdiğimin farkındaydım ama bunun şizofreni olabileceğini tahmin etmemiştim.
Bazı hastalıklardan şikayet ediyordu. İşte benim ayağım kötü, işte ben kalbimde bir problem var gibi. Biz bunları çok ciddiye almıyorduk. Olur, ufak tefek sorunlar herkeste olabilir diyorduk. Aslında bunlar hastalık öncesi belirtilermiş.
Muhammed abiyle 14 yaşında tanıştım. Tanıştıktan sonra ona karşı platonik duygular hissetmeye başladım. Ve bir gün televizyon izlerken televizyonda Muhammed abiyi gördüğümü düşündüm. Ve onun bana ben senin yanındayım, sen şu anda şeker hastasısın ama ben senin yanındayım, Ankara'dayım dediğini hissettim televizyondan şifreli bir şekilde. Ve bir gün sabah işte çıkacağım, Muhammed abi Kuğulu Park'ta tek başına bekliyor olacak diye düşündüm.
Ekim ayıydı. Kuğulu Park'ta tek bir kişi oturuyordu. Ve orada Muhammed abi zannettiğim kişinin yanına gittim. Onunla konuşmaya başladım. Onun bana söylediklerini hatırlamıyorum. Ama ben ona işte sen Muhammed abisin dedim. İşte seninle konuşmak istiyorum dedim. Zaman zaman bilinçli hareket ediyordum. Zaman zaman bilinçsiz hareket ediyordum. Ben sokakta tek başıma kaldım. Bir süre yürüdükten sonra karakol, ya polis arabası geçti ve polis arabası bu saatte ne arıyorsun burada diye beni karakola götürdü. Geceyi orada geçirdim ve orada herkesin yüzünde maskeler görmeye başladım. İlk defa maske görmeye başlamam orada olmuştu. Böyle polislerin kendi yüzlerini görüyordum fakat altında Muhammed abinin olduğunu düşünüyordum ve beni şaşırtmak için sürekli bir oyun oynandığını